Hamileliğin ilk 3 ayı özellikle hormonal environment, yani çevrenin, anne vücudundaki hormonal durumun hızlı değişiminden dolayı beraberinde psikolojik değişiklikler de getirir. Nedir bunlar? İlk 3 ayda hamile hanımlar daha alıngandır, daha hassastır, daha kırılgandır, daha ağlama krizleri, ilgiye ihtiyaç, bu tür psikolojik durumlar daha belirgin hale gelmiştir. Bu bir hastalık boyutunda değildir tabii ki. Ama bu konuda tabii eşlerine büyük iş düşüyor. Bu dönemde alacakları eş desteği en tedavi edici şeydir. Gebelikte bu olumsuz ruhsal durum genellikle ilk 3-4 ayda görüyoruz. 3-4 aydan sonra azalıyor. Bu dönemdeki uykusuzluk, halsizlik de bu psikolojik olarak alınganlığı, yorgunluğu artırıyor. Bunlar direkt gebelik hormonları ile ilgili. Ve bu gebelik hormonlarını en pik yaptığı zaman 11-12 hafta civarı, o dönemden sonra tedricen azalıyor.